Merhaba. Bugün Türkiye için çok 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 önemli bir konuya değineceğiz. Hepiniz biliyorum bu konuyu çok merak ediyorsunuz ve hepinizin çok önemsediği bir konu. Benim de aynı şekilde. Türkiye'de yaşıyorum. Dolayısıyla bu konu bizim için çok önemli. Konumuz Fenerbahçe nasıl olur da futbolda bu kadar başarısız olabilirken Final Four'u nasıl kazanabiliyor basketbolda? Nasıl Euroleague şampiyonu olabiliyor? Aynı şekilde daha doğru sormak gerekirse soruyu aslında Fenerbahçe basketbolda bu kadar başarılıyken ve diğer branşlarda da aslında oldukça başarılı. Durum böyleyken futbolda nasıl bu kadar başarısız olmayı başarabiliyor? Yani o da ayrı bir başarı. Şimdi ikinci kere Euroleague'i kazandı Fenerbahçe. Çok tebrik ediyorum gerçekten. Fenerbahçeli olmamama rağmen gerçekten kazanmasını çok istedim. Gerçekten de kazandı ve gerçekten de çok da rahat kazandı. Yani Final Four'daki hem Panathinaikos maçını hem Monaco maçını oldukça rahat bir şekilde kazanarak şampiyon oldular. Üstelik de yani çok aşırı parlayan bir kadroyla da değil. Tamamen takım oyunu oynayarak, takımdaki herkesten maksimum verim alarak çok güzel bir başarı elde ettiler. Bu başarısı için ayrıca şeyi de çok kutluyorum. Saras Jasikevicius ya da Jasikevicius nasıl okunuyorsa o J harfi. Kendisi gerçekten ben çocukken maçları izlerdim, basketbol maçlarını. Litvanya'nın inanılmaz oynamasını, yani Litvanya'yı sevmeme sebep olan hem kulüpler bazında çok karakterli, çok yaratıcı, çok enerjik, harika bir oyuncuydu. Çok da zeki bir oyuncuydu. Koç olarak da aynı başarıyı gösterdi. Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bu bizim genel olarak Türk toplumundaki sorunlarımızın bir prototipi. Yani pek çok konuda aslında Türkler çok büyük potansiyel vaat ediyorlar. Ama o potansiyel hiçbir şekilde başarıya ulaşmıyor genel olarak ya da hak ettiği başarıya olan potansiyele ulaşmıyor diyelim. Hak ettiği başarıya da ulaşmıyor diyemeyiz çünkü bazı şeyleri yapmayınca hak etmemiş oluyorsun. Zaten hiçbir başarı tesadüf değildir. Başarı varsa o da hak edilmiştir. Başarısızlık varsa o da hak edilmiştir bana sorarsan. Biz niye başarısızız peki? Yani bu kadar ne bileyim yöneticilerimizi seçmekte başarısızız. İşte bir futbol takımını destekliyoruz. O futbol takımı bir sürü transferler yapıyor. Gene de başarısız oluyor. Gibi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Meslek seçimlerinde başarısızız. Para harcarken başarısızca harcıyoruz. Gibi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Yani bunlar tabii ki kişisel olarak söylemiyorum, bunu toplum olarak söylüyorum.
Bazıları size uyuyordur, bazıları uymuyordur. Önemli değil. Şimdi Fenerbahçe basketbol takımı ve futbol takımı arasında çok büyük bir ayrım var. Fenerbahçeli yöneticilerin bu takımlara yaklaşımı arasında çok büyük bir ayrım var. Şimdi biliyorsunuz yani Fenerbahçe deyince akla önce Aziz Yıldırım geliyor, sonra da bu ara Ali Koç geliyor. Yüzyılın başarısızlığı olarak mı geliyor artık Ali Koç bilmiyorum. Ne kadar daha uzun süre kalır. Bence o da uzun bir süre kalır ama kolay kolay gideceğini zannetmiyorum. Her neyse, bu ikisi de böyle çok dominant, çok böyle şey, ben her şeyi bilirim, ben herkese her lafı söylerim tarzında aşırı dominant ve tırnak içinde her şeyi bildiğini düşünen. Aynı zamanda da çok zengin, yani para, güç, akıl falan hepsi kendilerinde zannediyorlar. Bir tanesi kendilerinde olunca otomatikman diğerleri de kendilerinde zannediyorlar. En azından dışarıdan biz bakınca öyle gözüküyor. Haberleri olsun yani. Belki kendi içlerinde çok iyi insanlardır, o ayrı konu da. Her neyse, yani bunlar bu futbol takımının o kadar böyle içindeler ki en pahalı teknik direktörleri getiriyorlar, en pahalı oyuncuları alıyorlar falan. Ama ondan sonra o futbolcunun, o teknik direktörün işini gücünü yapmasına izin vermiyorlar. Ne yapıyorlar? Bir iki tane maçta iyi sonuç alınmadığı zaman biri soyunma odasına iniyor, takım basar gibi. Biri herkese asıyor, kesiyor, ceza veriyor. Herkes bunlardan korkuyor falan. Öyle değişik bir şey. Zaten adam gibi çalışacak olan bir teknik direktör zaten buna müsaade etmez. Ya istifa eder ya da ne yaparsanız yapın ben aldığım paraya bakarım. Gerisine de çok karışmam der. O da biraz karakter meselesi ama hani bu ikisinin dışında bir şey olma olasılığı yok. Oyuncular da bir bakar teknik direktöre, bir bakar olaydan hiç anlamayan bir adam geliyor gidiyor, ahkam kesiyor. Bütün cezaları da o veriyor, para da onda zaten, maaşımızı alıp almayacağımızın da karar vericisi zaten başkan, bütün her şeyi o yönetiyor. Der yani olabildiğince suyuna gidelim başkanın. Ne bir risk alabilir, ne kendi içindekini doğru düzgün yansıtabilir. İşte burada fark bu. Yani basketbola bakıyorsun, Obradovic ve Jasikevicius. Bu ikisine de adamlar takımı teslim ettiler. Bu ikisi de çok güzel bir şekilde takımı idare etti ve sadece bir senelik de yapılmadı tabii bu olaylar. 3 senelik, 5 senelik, belki 10 senelik planlarla. Yani adamları aldılar, adamlara karışmadılar. Arkadaş siz bu işin profesyonelisiniz, bu işin dünyada en iyisi sizsiniz. Siz nasıl biliyorsanız öyle yapın, biz de sizi destekleyelim dediler. Futbolda olduğu gibi böyle aşırı gereksiz bir kazanma baskısı, taraftar baskısı, en ufak bir kötü sonuçta küfürler, eleştiriler falan da olmadı. Takım da daha iyi desteklendi.
Adamların da o şekil bir stresi olmadan profesyonel bir ortam içinde işlerine odaklanabildiler ve olabilecek en büyük başarıları elde ettiler. Öbür tarafa bakıyorsun, her sene teknik direktör değişiyor. Her sene bütün takım baştan aşağı değişiyor. Birinin kurduğu sistemi diğeri geliyor bozuyor. Birinin en güvendiği oyuncuyu diğeri kadro dışı bırakıyor. Böyle saçma salak işlerle her sene yani biraz oradan biraz buradan. Tabii diğer takımlarla da arada çok uçurum farkı olduğu için şampiyon olamıyorlar ama bir şekilde ikinci oluyorlar. Avrupa'da hiçbir başarı olmuyor ama başarısızlıklar ya hakeme bağlanıyor işte ya teknik direktöre bağlanıyor. Sonra Ali Koç ya da işte Aziz Yıldırım müdahale etmiş oluyor iyi gitmeyen takıma. Herkes, taraftarlar bunları alkışlıyorlar falan. Garip bir düzenek ama başarılı olmasının imkanı yok. Bizim şey gibi hani kendi içimizde en büyük biziz. Hani Türkiye'ye diyoruz ya dünyayı yönetiyoruz falan. Yani dışarıdan baksan güçlü ülkeler bizim şu an geldiğimiz hale gülerler. Yani nereden nereye geldik? <laughs> Süper Lig'den 8. lige falan düştük ama görüntü de şeyiz yani biz o bütün şeyin dünyaya kafa tutuyoruz. Bir daha dünyanın lideriyiz falan değil de o büyük bütün güçlere kafa tutuyoruz. One minute'ler, şeyler havada uçuşuyor. Yani Türk toplumunun prototipi işte Fenerbahçe'dir. Eğer alıp da işi bilene verirsen çok büyük potansiyelin var. Avrupa'da bir numara da olursun. Türkiye'nin de mesela Avrupa'da bir numara olmaması için hiçbir sebep yok. Ama yönetecek adam yönetici olsun, vasıflı olsun, liyakatli olsun, fırsat verilsin, sistemini kursun, o sistemi de sürdürsün, insanlar da desteklesin. Ama bizde popülist yaklaşımlar her zaman günü kurtaracak, uzun vadeli olmayan hedefler, günü kurtarmanın peşindeki yöneticiler, buna ayak uydurmuş topluluk, taraftar grubu, herkes kendi grubunu destekleyip diğerini tamamen kötülemenin peşinde. Böyle bir yaklaşımla da işte burnumuz boktan kurtulmuyor ama kendimizi de şey zannediyoruz, şampiyon zannediyoruz. <laughs> O da oldu ya Fenerbahçe'de şampiyon olmadıkları halde bütün Fenerbahçeliler şampiyonluğu kutladı. Bu bile yaşandı yani. Yarın öbür gün şey de olur ha, biz ülkecek savaşa girsek savaşı kazandık zannederiz. Ama aslında kaybetmiş oluruz. İnşallah basketbol takımını örnek alırız. Evet, gerçekten ülkeye de siyasete de bağladık. Bizim için önemli bir konu. Fenerbahçe şampiyon, Euroleague şampiyonu, ne bileyim kayık, kürek, amatör sporlar, voleybol.
Curling, tenis, masa tenisi. Aklıma gelmeyen başka spor var mı? Satranç falan. Bilardo. Ne bileyim, hepsinde Fenerbahçe şampiyon. Futbolda da fena değiller işte, sürekli ikinci olup duruyorlar. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Fenerliler hala sonuna kadar gelebildiyseniz beğene basın. Bir de siz biraz daha zenginsinizdir Fenerliler. Biraz para da gönderebilirsiniz bu kardeşinize. Çünkü çok güzel tespitler yaptık. Göndermeseniz de olur. Beğenmediyseniz beğenme butonuna ya da beğenmedim, dislike her neyse ona da basabilirsiniz. Teşekkür ederim herkese. Bugün de dünyayı kurtardık. Önümüzdeki günlerde yeniden görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. İyi akşamlar.